Artık yoksun, yoksun, yoksun. Ne yanımda ne de hayatımda. Bırakıp gittin beni habersiz ve sessiz. Uzak diyarlarda bir yerde bilmem ki neredesin?
Giderken ağlamadın mı? Gözyaşların silmedin mi? Yokluğun ölümden beter ne olur gel. Ah sevdim, sevdim, sevdim. Ah yandım, yandım, yandım. Ah dönmeyecek misin? Ah sevdim, sevdim, sevdim. Ah yandım, yandım, yandım. Ah dönmeyecek misin?
Gittiğinde mevsimlerden sonbahardı. Dökülen kuru yapraklar gibi soldurdun sevdamı, büktün boynumu. Aşkına susuz koydun da çekip gittin, gittin, gittin. Ne bir veda ne de bir elveda. Hiçe sayılmış mutlu günler, yaşanılmış güzel anlar yokmuşçasına, yok sayılmışlığın ızdırabıyla beni baş başa bıraktın, gittin, gittin, gittin. Yalnızlığımın feryadını paylaşıyorum şimdi satırlarımda. Gözyaşlarımla sel oluyor sayfalarım. Hangi kelimeyi yazsam anlatamıyor içimdeki yangını. Sen olmadan, sensiz sönmeyecek bu ateş. Neden? Neden beni böyle bırakıp gittin, gittin?
Turnalarla haber saldım, yollarına güller döktüm. Hasretin ölümden beter ne olur gel. Ah sevdim, sevdim, sevdim. Ah yandım, yandım, yandım. Ah dönmeyecek misin? Ah sevdim, sevdim, sevdim. Ah yandım, yandım, yandım. Ah dönmeyecek misin?
Hiç mi özlemedin? Hiç mi sevmedin? Ben seni ölesiye seviyorken, hayat denen ömrümün sen olduğunu biliyorken, şimdi, şimdi gittin ya sessiz sedasız, ardında hayallerini, sevdasını öldürmüş bir ben bıraktın. Sen ömrünü yüreğine emanet etmiş bu aşkın katilisin. Katilisin. Sen son toprağımı attın da gittin, gittin. Şunu bil ki sevdiğim, senin bana söyleyemediğini şimdi ben sana haykırıyorum. Son nefesim, son çırpınışım, son sevdam, ölümüm olduysa da bu aşk, son nefesimde yine seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum, seviyorum, seviyorum.
Ah, sevdim, sevdim, sevdim. Ah, yandım, yandım, yandım. Ah, dönmeyecek misin?